Arkadaşlar hepinize selamlar. An itibariyle Truckers M P'deyim. Efsane bir düğün konvoyu düzenledim. Burada bayağı bir kişi var. Çok kalabalığız. Admin geçiyor bakın. Admin devriye atıyor bir yandan. Bizi çünkü takibe aldı. Az önce yayındaydık. Herkesi topladım buraya. Kornaları kapattım mecburen. Herkes hi YouTube yazıyor. iki yüz dört kişiyiz abi burada. Bakın şöyle herkesi bir göstereyim. Herkesi bir göstereyim. İnanılmaz bir kalabalık var. Herkes kendini bulsun burada. Dedim bir video çekelim. Kimse çıkmasın, yarına yetiştireceğim. Şöyle bir göstereyim herkesi. Burada değişik bir otobüs var. Bakın çok kalabalık arkadaşlar. Herkes çok güzel yanaştı. Evet abi. Ara sokaklara gireceğiz. Bak bak bak, herkes çıkıyor. Herkes çıkıyor. Buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika abi, insan gibi dörtlümüzü bir açalım. Oğlum bir çekilin, bir çekilin. İnanılmaz bir trafik, inanılmaz bir kalabalık yaptık. Herkes park etti. Şöyle yavaştan bir çıkalım. Bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> İnanılmaz, inanılmaz. Truckers M P tarihinde böyle bir şey düzenlememiştim. Uzun süreden sonra ilk defa böyle bir şey yaptım. Buraya yanaşan arkadaşlara özellikle teşekkür ederim. Çok güzel yanaşmışlar. Şurayı da özellikle göstereyim. Burası çok güzel yanaştı. Herkes kendini bulsun. Acayip bir kalabalık var. İsimleri kapatıyorum bu yüzden. Ana baba günü düğün konvoyu diyelim buna. Bakalım nasıl olacak bu iş acaba? Ana yoldan sonra ara yollara gireceğiz. Bakalım acaba olacak mı? Çok yoruldum. Acayip yoruldum. Yayından çıkıp video çekiyoruz şimdi. Güzel bir beğeni atarsanız videoya çok sevinirim. Bu videoya inanıyorum on bin beğeni gelecek abi. on bin beğeni bu videoya gelecek arkadaşlar. İnanıyorum yapacaksınız bu işi. Abi şuraya bakar mısınız? Böyle bir şey yok. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir trafik görmedim abi. Adminler falan herkes devriyede. İnanılmaz bir şey şu anda bu olan olay. Bir düz gidelim. Herkesi bir toparlayalım abi. Herkes bir gelsin. Bir düz gidelim. Şimdi arkayı benim düzenlemem lazım. O yüzden buraya girmeyeceğim ilk başta. Şuradan ben şöyle bir geçeyim. Arka tarafta bir gelsin. Ölümüne geliyor millet, ölümüne. Ara yollara gireceğiz birazdan. Umarım kimse kick, kimse ban yemez. Adminler sıçacak. Baksana admin kick show yapıyor arkadaşlar. Oğlum admin kick atıyor beyler. Herkese kick atıyor vallahi. Çok kalabalık oldu burası. Şurada bir ilerleyelim şöyle. Abi inanılmaz, herkes kick yiyor. Çok kalabalık çünkü. Biz neredeyiz? Bir yerimize bir bakalım. Şöyle bir sağ yapalım. İleriden döner geliriz yine. Sorun değil. Şöyle bir sağdan devam edelim. Onları da zor duruma sokmayalım. Çünkü şöyle bir gidelim. Arkadan gelsinler abi. Böyle bir şey yok. Admin kick show yapıyor. Sol alta bakar mısınız? Biz şöyle gidelim de rahat rahat takılalım burada. Arka sürü gibi <laughs> geliyor oğlum. Çok kalabalığız. Oğlum kick show yapıyor admin. Şöyle aşağı doğru bir götüreyim onları. İleriden yine geliriz.
Arka taraf ölümüne geliyor, ölümüne. Bunlar kurtaran kişiler kendilerini. Diğerleri kurtaramadı arkadaşlar. Yani bir yirmi kişi falan kick yedi. kırk kişi gibi bir kalabalığımız var. Onlar da yavaş yavaş geliyor. Bak hala kicklenenler var. Yabancılar, Türkler falan. Kim ortalığı karıştırdıysa atılıyor tabii oyundan normal olarak haliyle. Biz de böyle arkadan arkadan gidiyoruz abi rahat rahat. Bakalım neredeyiz, bir kendimi göreyim. Buradan tekrardan bir sağ yapalım. Merkeze bir gireceğiz abi. Böyle olmaz bu iş. Oğlum beni sıkıştırıyorsun tır. Çok iyi. Anam anam anam, adamı ne oluyor lan? Adam zıplıyor. Of, acayip kastı şu anda. Baba öndekine bak, tek teker yapıyor manyak. Buradan sağ yapacağız. Ben şunu bir sollayayım. Bunlar çünkü yolu bilmiyor. Ben de şöyle öncülük ediyorum onlara. Bak burada da toplanılabilir. Güzel bir alan şurası. Arabaların arasında park edilebilir. Truckers M P'nin yeni bölgesindeyiz şu an. H Q bölgesindeyiz. Biliyorsunuz bir güncelleme geldi dedim buraya. Şu an oradayız. Zaten bayağı bir kalabalık var burada. Herkes buraya geliyor. bin kişi falan vardır. E bir de bizden yüz kişi geldi rahat az önce. Oo! Her yerden trafik geçiyor. Her yerden. Sağdan, soldan, önden, arkadan. Bizim bir de ilk başta çıkarken herkes şey yaptı, acele etti. Taklaya getirdi milleti. O yüzden admin kicklemek zorunda kaldı galiba bayağı bir kişiyi. Şimdi bakın buraya tekrardan geri döndük. İleriden bir dönüş yapacağız. Trafiğe gireceğiz inşallah. Arkadan gelenler hala var. Onu söyleyeyim. Bayağı bir kişi geliyor da trafikte takıldı bazıları. Bakın geliyorlar. <laughs> Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Servisin oradan geçeceğiz şimdi. Bir dakika, neredeyim tam? Alt yoldan da gidebiliriz. Servisin oradan da gidebiliriz. Sağdan gidelim, daha rahat gideriz sağ taraftan. Şöyle sağdan gidelim. Karar veremedim abi rotayı nereye götüreceğime. Manyak gibi sürdüğü için herkes çözemedik olayı. Şöyle bir arkayı göstereyim. Abi arka geliyor. Arka ölümüne geliyor. Hala gelenler var. Arada kalanlar var. Burada bekleyenler var. Bak. Bizi burada bekleyenler var. Çünkü oraya gideceğimizi söylemiştim. Yol verdim mi? Eyvallah, teşekkür ederim. Burada bir morlu yetkili arkadaş var. Umarım sıkıntıya gelmeyiz. O da kendince dolaşıyor çünkü.
Buralara falan giriliyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle sinyalimizi verdik. Burada dinlenme alanı var. Adminler ortada bekliyor. Oyuncular başka yerde bekliyor. Buradan döneceğim ben. Yol vermelerini bekliyorum ama bizim tayfa bizden önce dönüyor. Bakın burada çarpışma falan açık. Aman. Burada dikkat. Burada dikkat. Burada dikkat. Aman aman aman. Volvo yanaşıyor. Baksanıza abi sağ taraftaki şeye, navigasyona. Nokta nokta herkes. Oğlum yavaş yavaş, ne yapıyorsun? Biz şuradan geçelim. Bizim tayfa çok tehlikeli ya. Vallahi bizim tayfa harbiden tehlikeli. Baksanıza. <laughs> Abi böyle bir şey var mı? Çekirge sürüsü gibi. Herkes birbiriyle yarışıyor. Beyler vallahi alemsiniz ha. Bizim tayfa çekirge sürüsü gibi dolaştığı için. Hop hop. Abi yuh. Yuh kardeşim yuh. Bravo. Çek bari de geçeyim. Ağzıma sıçtı çocuk ya. Bak bak bak. Acelelere bak. Arkadan gelenlere bak. Amma kalabalığız. Çekilin lan bir geçeyim. Şimdi burası hem giriş hem çıkış. O yüzden düzgünce yol vermek lazım girene çıkana. Abicim. Eh be oğlum. Eh be oğlum. Ya bak burası hem giriş hem çıkış. İkili. Geldin kafa attın bana. Ağzıma sıçtın ya. Geri zekalı. Beyler şuraya baksana. <laughs> F yedi yapacağım. Mecbur F yedi yapacağım. Servisten çıkacağım şimdi. Aracımızı tamir ettirdik. Şimdi çıktık tekrardan yollardayız. Şuradan sağ yapalım. Oğlum yavaş yavaş. Buradan sol yapalım. Bizim tayfa affetmez, gelir. Onlar biliyorlar çünkü nereye gideceğimi. <laughs> Ölümüne geliyorlar. Zaten küçük bir bölge, herkes bakarak bulabiliyor. Şimdi şeye gireceğim. İçeriye gireceğim. Dar sokağa gireceğim bir de. Arka bir yetişsin bana. Çarpmayın aman ha. Aman. Arka. Gel abi gel. Ölümüne geliyorsun, görebiliyorum gel. Az önce burada toplanmıştık. Bakın gö- göstereyim. Burada toplanmıştık. Şimdi kimse kalmamış. Bomboş. Buralar full doluydu. Aman abi sıkıştırmayalım.
Buradan da sağa gireceğiz. Adminler falan baya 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 şey yapıyor. Dikkat ediyor trafiğe. Evet, söylediğim olay bu. Ara sokaklar burası. Hadi bakalım, girdik. Soktum. Tayfayı soktum abi ara sokaklara. Geliyorlar. Ama işte şeyle giriyoruz. Küçük araçlarla giriyoruz. Kimseye rahatsızlık vermez yani bu. Şu dönsün bir. Yol verelim ona. Adam çift dorseyle girmiş. Ben şununla girmişim. Çok mu? Bak biz ne güzel küçük araç sürüyoruz. Eyvallah kardeşim yol verdiğin için. Şimdi buradan sağ yapalım. Buradan sol yapalım. Yavaş, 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 yavaş. Hayvan yavaş. Şuradan sağ yapalım. Bak karman çorman oldu şimdi. Herkes burada birbiriyle toplanabilir. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Bak sağ sinyali verdim. Gör artık beni. Ara sokakların tadını çıkarttırıyorum herkese. Herkes ara sokaklarda kilitlendi kaldı. Devam et. Hocam devam et. Abi sen oradan nereye döneceksin? Ha iyi bari. Kilitleyeceksin değil mi bizi? Biz şöyle sağ yapalım. Bizi sıkıştıracak yoksa. Tamam, buradan düz devam edeceğiz. Sağ sinyalimizi verelim. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Oğlum sağ sağ. Bak sinyali verdim. Bak sen göreceksin zaten. Gelen var mı? Var. Abi bana bir yol verin. Yavaş yavaş. Bizim tayfa zaten. Bak ölümüne geliyor. Yavaş. Geldik geldik. Ama biri bir hafta ban yedi. Hadi be oğlum dönersin. Hadi be oğlum. Şöyle ben bir göstereyim şu trafiği. Hadi lan dönüver. İsimleri kapattım bilerek. Çok kalabalık diye gözükmesin kimse.
Tamam, şimdi buradan sola doğru dönüyoruz. Buradan sağa dönüyoruz. İnşallah dönebilirsek tabi. Bana yol vereceğiniz mi? Tamam, verdi. Eyvallah. Tamam, buradan şimdi tekrardan sağ yapacağız. Evet, park yerine geldik. Şuradan bir daha sağ yapalım. İkinciden girelim. İlk taraf çok kalabalık. Bu öndeki de girecek galiba buraya. Acayip kasıyor şu an. Çok kalabalık. Aa, önde kamyon. Baba, adminlere özel yer var. Bakın bakın bakın. Sadece adminler girebiliyor. Görüyor musunuz? Yetkili. Aa, bu da çaktırmadan girdi. Ama bu kick yiyecek. Büyük ihtimalle şimdi. Aa, kick yedi bu arada. Sol altta. Görebilirsiniz, aynı adam. Oraya giriş yok çünkü. Biz de şuraya bir yanaşalım. Aa, admin. Buyur abi. Saygılar abi. Önümden admin geçti. Abi giremiyoruz ki. Baksana arka nasıl geliyor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi player. Sok oradan burnunu, yaparsın. Yapsa geçer geçer geçer. Ah, biraz sıkışacağım. Ah player, ah yaktın bizi player. Burada araba park yeri var. Şöyle şurayı ortalayayım. Millet çünkü hayvan gibi giriyor sonra. Ben şuraya bir parkımı yapayım şöyle insan gibi. Evet, ben çok güzel bir şekilde yanaştım. Motorumuzu da kapatalım. Bizim tayfa geliyor çünkü. Şimdi ben size burayı bir göstereyim. Şurada adminler var. Bu arkadaş buraya girmiş. Yetkili olabilir diye tahmin ediyorum. Aynen, büyük ihtimalle yetkili bu. Burada böyle duruyorlar. Adminlerin burası park yeri. Böyle yetkililerin park yeri arkadaşlar. Ekip park yeri. Bizim de sağa sola bu şekilde yanaşma hakkımız var, yerimiz var. Bizim tayfa da buraya yanaştı. Ben şöyle gelenleri bir göstereyim. Arkadaşlar şahane bir video oldu. Çoğu kişi kick yedi. Yorumlarda yazın. Başınıza neler geldi yolda sürerken. Herkes yorumunu yazsın. Bu tarz videoları beğendiyseniz güzel bir beğeni atın. on bin beğeni gelecek. İnanıyorum. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.